Merhaba sayın arkadaşlar, ben öğretim görevlisi Emre Kaçmaz. YBS203U İşlem Tabloları kitabının ikinci ünitesi olan çalışma sayfası ve görsel biçimlendirme videosu ile karşınızdayım. Bu ünitede çalışma sayfası özellikleri, satır, sütun ve hücrelerde biçimlendirme, çözümleme araçları, biçimlendirme, baskı ön izleme ve yazdırma ayarlarından kısaca bahsedeceğiz. Öncelikle Excel seçenekleri penceresinden bahsedelim. Excel seçenekleri penceresini açmak için dosya menüsünden seçenekler bağlantısını tıklamamız yeterli. Bir pencere açılacak ve pencere Excel seçenekleri penceresi olarak adlandırılan bu pencerenin sol kısmında bir barda genel, formüller, yazım denetleme, kaydet, dil, gelişmiş, şeridi özelleştir, hızlı erişim araç çubuğu, eklentiler ve güven merkezi başlıkları bulunmakta. Herhangi bir başlık seçildiğinde pencerenin sağ tarafında bu başlığa ait özellikler listelenmekte. Bunlar seçimsel özellikler olabileceği gibi sadece bir işaretle, bir tik ile devreye alınıp devreden çıkartılabilecek özellikler halinde de karşımıza çıkmaktadır. İlk pencere sekmemiz olan genel sekmesi Excel çalışma sayfasının genel özelliklerini değiştirmemizi sağlamakta. Kullanıcı ara birim seçenekleri, yeni çalışma kitabı oluşturma ya da belgeyi özelleştirmekle ilgili öğeler burada bulunmakta. İkinci sekmemiz formüllerle ilgili seçenekleri değiştirebileceğimiz kısım. Formüllerin alt menüsü altında hesaplama seçenekleri, formüllerle çalışma, hata denetimi ve hata denetleme kuralları seçenekleri de bu pencere sayesinde kullanıcı tarafından değiştirilebilir. Yazım denetleme olan üçüncü sekmemiz Excel'in metnini düzeltme ve biçimlendirme şeklini değiştirebilir ya da otomatik düzeltme seçeneklerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kaydetme ile ilgili ayarların yapılacağı kısım kaydet sekmesinin altında bulunuyor. Dil ise Office'in dil tercihlerini ayarlayabileceğiniz, gerekli durumlarda dil tercihlerini değiştirebileceğiniz sekme olarak karşımıza çıkmakta. Gelişmiş sekmesi Excel'le çalışmak için gelişmiş seçenekler sunmakta. Şeridi özelleştir ile Excel şeridini düzenleyebilir. Eğer istersek daha rahat çalışabilmek adına şeritten öğeler çıkartabilir ya da şerite öğeler ekleyebilirsiniz. Hızlı erişim araç çubuğunu ve eklentileri de değiştirebileceğiniz seçenekler burada bulunmakta. Güven merkezi belgenizin güvenliği ile ilgili genel özellikleri değiştirebileceğiniz kısım. Eğer profesyonel bir kullanıcı değilseniz güven merkezi ile ilgili seçeneklerinizi çok da fazla değiştirmeniz önerilmemektedir. Hızlı erişim araç çubuğunu özelleştirerek istediğiniz gibi öğeler ekleyebilir ya da çıkartabilirsiniz. Ve eğer gerekliyse hızlı erişim çubuğuna yeni komut düğmesi ekleyebilirsiniz. Microsoft Excel'in hücrelerden oluşan, satır ve sütunların kesişiminden oluşan hücrelerden oluşan bir yapıya sahip olduğundan bahsetmiştik. Hücre, satır ve sütunların farklı seçim yöntemleri mevcut.
Tek hücre seçimi, hücre aralığı seçimi, büyük hücre aralığı seçimi, çalışma sayfasındaki tüm hücrelerin seçimi, bitişik olmayan hücreler, hücre aralığı seçimi, tüm satır veya sütunun seçimi gibi seçenekler hücre seçimi ile ilgili karşımıza çıkmakta. Çalışma sayfasında verilerinizi daha kolay analiz edebilmek ve anlamlandırabilmek için hızlı çözümleme aracını kullanabilirsiniz. Hücreleri seçtikten sonra hücrenin sol alt köşesinde hızlı çözümleme düğmesi görüntülenecektir. Bu düğmeyi tıkladığınızda yapılabilecek hızlı çözümleme özellikleri, veri çubukları, renk ölçeği, simge kümesi, büyüktür, metin içeriyor, biçimi temizle gibi, hatta gerekli ise bu öğelerle ilgili grafik oluşturmayı hızlandıran kısa yollar dahi burada bulunmaktadır. Çalışma sayfasını biçimlendirmek, görsel çekicilik katmak ve veri okunabilirliğini arttırmak için biçimlendirme araçlarını kullanabiliriz. Gerekli durumlarda metnin rengini, yazı tipini, hücre kenarlığını, hücre stillerini, çalışma sayfasının temasını, kenarlıkların boyutlarını değiştirme şansına sahibiz. Hücrelere kenarlık eklemek için kenarlıklardan faydalanırız. Kenarlıkları eğer istersek hücrenin dört tarafına ekleyebileceğimiz gibi sadece istediğimiz taraflara ve istediğimiz şekilde kenarlık ekleme şansına da sahibiz. Hücre stilini değiştirmek için yine hücre stillerinden faydalanabiliriz. Bazı durumlarda bazı hücrelerin daha vurgulu olması istenebilir. Renklerle bunun canlandırılması, karşı taraftaki insanların dikkatinin çekilmesi daha kolay sağlanacaktır. Eğer gerekiyorsa tüm çalışma kitabının teması değiştirilebilir. Temalardan faydalanarak istenilen bir şablona tüm çalışma kitabı uydurulabilir. Biçim boyacısı çok sık kullanılan öğelerden bir tanesidir. Herhangi bir hücrenin biçiminin diğer hücre ya da hücrelere uygulanmasını sağlar. Bu sayede çok daha rahat bir şekilde tüm biçimi diğer hücrelere aktarma şansına sahip oluruz. Sayfa arka planını değiştirmek için de eğer gerekliyse bir filigran olabilir ya da bir resim olabilir, sayfa arka planında yer almasını istediğiniz sayfa seçeneklerinden faydalanabilir. Çalışma sayfamıza aynı zamanlarda üst bilgi ya da alt bilgi ekleme şansına sahip olabiliriz. Üst bilgi ya da alt bilgi çalışma sayfasının kullanımında çok gerekli olmasa da yazıcıdan çıktı almak istediğimizde gerekli durumlarda bir çalışma sayfasını bölerek birden fazla çalışma sayfasını aynı anda görüntüleyebiliriz. Ya da bazı hücreleri gizleyerek görmek istediğimiz hücreleri sadece karşımıza getirebiliriz. Çalışma sayfasını biçimlendirme özelliklerinden bir tanesi de sayfayı bölmek olarak karşımıza çıkmaktadır. Çalışma sayfasının çıktısını almadan önce dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Kenar boşlukları yazıcıdan çıktı aldığımızda kağıda sığacak durumda mı?
Alt bilgi, üst bilgi, sağ ve sol boşluklar yerlerinde mi? Sayfa yönlendirme. Özellikle grafiklerin çıktısını almak istediğimizde dikey yerine yatay yönlendirmeyi seçmemiz gerekebilir. Bu grafiğin tam olarak sayfada çıktısının alınmasını sağlayabilir. Eğer ön izleme ayarlarının tamamı yapıldıysa yazdır menüsü, dosya menüsünün altındaki yazdır menüsünden faydalanılabilir. Yazdır menüsü zaten birçok ayarın yapılabileceği bir pencere açarken aynı zamanda baskı ön izlemeyi de göstermektedir. Yani kağıt üstüne çıktı aldığımızda o belgemiz nasıl görüntülenecek, bunu görmemize olanak sağlar. Evet, bu ünitemizde de dikkat edilecek olursa çalışma sayfası, satır, sütun ve hücrelerin biçimlendirmesinden bahsettik. Bu video sadece ders için yeterli olmayabilir. Diğer e-öğrenme kaynaklarından da faydalanmanızı önemli bildirmek istiyorum. Teşekkür ederim.